Guddan uyan. Yeter artık, lütfen ayağa kalk. Herkes senin için endişeleniyor, ağlıyorlar. Lütfen uyan. Guddan, beni dinle, uyan artık. Sana kızgın değilim. Ama eğer beni dinlemezsen o zaman... Guddan. Guddan lütfen. Sürekli gevezelik edip durursun ama şimdi sana uyanman ve benimle konuşman için yalvarıyorum ama yapmıyorsun Guddan. Artık bana geri dön lütfen. Beni rahatsız etmek hoşuna mı gidiyor? Guddan hadi. Guddan uyan. Lütfen konuş benimle Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.